Ey oğul, beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül alma sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kem göz, şomağız, haksız yorum bize, bağışlama sana. Ey oğul, bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana. Üşengeçlik bize, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana. Ey oğul, insanlar vardır, şafak vaktinde doğar. Gün batarken ölürler. Unutma ki dünya sandığın kadar büyük değildir. Dünyayı bize büyük gösteren bizim küçüklüğümüzdür. Bu yolda nazarımızı sonsuzluğa dikip büyük yürümek ve büyük ölmek gerek. Bu yolda hırs, diken, benlik ve kibir engeldir oğul. Sakın ha kendine takılmayasın ve kendin de boğulmayasın. Teklik sadece Allah'a mahsustur. Tek başına karara durup hoyrat dünyanın dayanılmaz ağırlığını kaldırmayasın. İşlerini ehil kişilere, ehil kişilerle danışarak tutasın. Danışırsan yol alırsın. Danışmazsan yolda takılıp kalırsın oğul. Oğul, güçlüsün, akıllısın, söz sahibisin. Ama bunları nerede, nasıl kullanacağını bilmezsen sabah rüzgarında savrulup gidersin. Bir dem gelir, tekmeyle dünyayı yıkacak olursun. Bir dem gelir, yerdeki karıncaya mağlup olursun. Güç hayvanda bile mevcut. Akıl sadece anahtar. Anahtara takılmayasın. Asıl olan anahtarın açacağı kapılardır. Kapıların ardında hazineler, kapıların ardında sır vardır. Sırlar ki ebedi muştuları koynunda barındırır. Sonsuza kavuşturur. Aklını kullanıp dünyadayken cennetin kapılarını aralayasın oğul. Öfken ve benliğin bir olup aklını yener. Daima sabırlı, sebatlı ve iradene sahip olasın. Azminden dönmeyesin. Çıktığın yolu, taşıyacağın yükü iyi bil. Her işin gerektiği vaktinde yap. Öfke ateş, öfke afet, öfke şeytandır oğul. İnsanoğlu dağları devirir ama öfkesine mağlup olabilir. Öfkeyle savaşı daima taze tutmak gerekir. Sabırsız olma oğul. Sabırsız menzile varılmaz. Kaf Dağı'na sabırsız ulaşılmaz. Vazifemiz çetin, yükün ağırdır oğul. Hizmette önde, ücrette geride olasın. Vazifenin en ağırına talip olmaktan kaçınmayasın. Vazifenin ağırlığı Yaradan'ın kullarına ihsanıdır. Oğul, açık sözlü ol. Her sözü üstüne alma. Gördüğünü söyleme. Bildiğini bilme. Sözünü unutma. Sözü söz olsun diye söyleme. Bizler nefreti eritmek için, muhabbetin asaletini dünyaya yeniden hakim kılmak için çıktık yola. Bu yolda utanacak bir şeyimiz yoktur. Muhabbet yolunun gizlisi saklısı yoktur oğul. Ama altının değerini sarraf bilir. Sözünü muhatabına göre ayarlayasın. Cahilin karşısında altınlarını çamura atmayasın.
Yiğit olan kördür, kötülüğü görmez. Sağırdır, kem sözü işitmez. Dilsizdir, her ağzına geleni demez. Bildiğini de her yerde ayaklar altına sermez. Yunus gibidir o. Yüreği muhabbete, gönül ibresi hakikate ayarlıdır. O bir defa söz verdi mi onu namusu bilir. Sevdiğin yere sıkça gidip gelme. Muhabbetin kalkar, itibarın kalmaz. Düşmanını çoğaltma. Haklı olduğunda kavgadan korkma. Bilesin ki atın iyisine doru, yiğidin iyisine deli derler. Her şeyin ortası makbuldür. Sevginin de. Sevdiğini gereğinden fazla sevmeyesin. Sevgini de sadece yüreğinin eline vermeyesin. En çetin imtihan sevgiyle olanıdır. Kişi ne kadar bahadır olsa da muhabbete tuş olur. Böyle imtihan olmamak, istikbalde neslinden utanmamak için gecelerin bağrında, seherlerin aydınlığında duaya durasın. Senin ideallerin ve geleceğe dair hedeflerin var oğul. Gönül adamı ömrünü boşa harcamaz. Yüreğini ucuza satmaz. Edep tacını başından almaz. Gönül erinin her zaman yüzü yerde, gönlü göktedir. Haklı olduğunda kavga vermesini bilir. Kavgayı sadece bileğiyle değil, ilmiyle ve yüreğiyle yapmasını bilir. İyiliğe kötülük şer kişinin kârı. İyiliğe iyilik her kişinin kârı. Kötülüğe iyilik her kişinin kârıymış oğul. Ey oğul! Üç kişiye acı, cahillerin içindeki alime, zenginken fakir düşene, hatırlıyken itibarını kaybedene. Şunu da unutma, İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Osman, sen bizim rüyamız, sen bizim devamız, sen bizim duamızsın oğul. Daima başın dik, alnın ak, gönlün pak olsun. Ey oğul, Zümrüdü Anka'yı iyi seç ki Kaf Dağı sana yakın olsun. Yolun ebediyete kadar açık olsun. Ey oğul, yolun uzun, işin çetin, yükün ağır. Allahu Teala Celle Celaluhu yardımcın olsun. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye öğütleri.